Selamlar dostlar. Bugün yine nostaljik bir içerikle karşınızdayım. Konumuz ise Cartoon Network. Eski ile yeniyi karşılaştıracağız. Tabi bunu yapmadan önce isterseniz bir Cartoon Network hakkında konuşalım. Cartoon Network Amerika'da 1992'de, Türkiye'de ise 2008'de kurulmuştur. Yani çok eski bir kanal değil. Yaklaşık 13 yaşında. 2008 yılına bakarsak ilk gördüğümüz çizgi filmler Ben 10, Camp Lazlo, Megas XLR, Kulak Çek ve Samurai Jack'ti. Sonra Gumball, Adventure Time, sürekli dizi gibi efsaneler piyasaya çıktı. Bunların yanında Generator Rex, Secret Saturdays'te Manafaction yani Ben 10'in yapımcısının o zamanlarda yayınladığı çizgi filmlerden. Peki Teen Titans 2003 serisi Türkiye'ye neden gelmedi? Açıkçası bunu biz de bilmiyoruz. Ama büyük bir ihtimal Türkiye'deki Cartoon Network o zamanlar henüz Warner Bros'la anlaşma yapmadığından dolayı. Ancak şu anda Teen Titans Go'yu görmekteyiz. Tabii Teen Titans Go Titanların gerçek hayat hikayelerinden değil, daha çok karakterlerin mizahından bahsediyor. Yani asıl hikayeyi öğrenmek için 2003 serisini izlemek lazım. Ben 10 de aynı şekilde. Yani Ben 10'in ilk bölümünü izlemeyen bir adam Ben 10 izlemiş sayılmaz. Bu konuda ciddiyim. Çünkü fark ettiyseniz Reboot'ta Omnitrix bulma sahnesi yoktur. Evet, her ne kadar biraz karşılaştırma yapmış olsak da neye göre, kime göre karşılaştırma yapacağız? Bunu bir anlatsak iyi olur. Şimdi çizgi filmleri 2015 ve 2015 sonrası olarak ikiye ayırdık. Bazı çizgi filmler 2015'te çıktığı için ikinci kısma koyduk. İki tarafta da sürekli dizi Adventure Time, Gumball olmayacak. Peki neden? Çünkü bu çizgi filmler bizim iki kategoride de var. Yani onları baz alarak karşılaştırma yapmak çok doğru olmaz. Birinci taraftaki çizgi filmler Megas XLR, Samurai Jack, Ben 10'in ilk 4 serisi, Camp Lazlo, Powerpuff Girls Classic, Kulak Çek, Dexter'ın Laboratuvarı, Johnny Test, Secret Saturdays, Symbionic Titan, Bakugan Hero 108, Generator Rex, Foster'ın Hayali Dostlar Mekanı, Johnny Bravo, Drama Adası, Kod Adı Afacanlar, Ed, Edd ve Eddy, Arkadaşım Maymun, Cesur Korkak Köpek, İnek ve Tavuk, Juniper Lee'nin Maceraları. Ha bir de Redekay var gerçi. İkinci tarafta Teen Titans, Ben 10 Reboot, Kral Şakir, Kafadar Ayılar, Tom ve Jerry Reboot, Scooby-Doo Reboot, Grimm Kardeşler, Craig'in Krallığı, Kaptan Tsubasa Rüya Takımı, Bakugan Battle Planet, Uncle Grandpa, Grizzly ve Lemmingler, Yeni Sevimli Kahramanlar, Monster High, Clarence, Mixeller, Mad Hatter, Transformers, Larva, Ever After High, Angry Birds, Çılgın Kılıçlar ve Power Rangers var. Eğer unuttuğumuz varsa yorumlara yazın. Evet, güçlerini karşılaştıralım bakalım ne çıkacak.
%94'e %82. Yani büyük bir farkla 2015 ve öncesi kazandı. Peki sonuca şaşırıyor muyuz? Tabii ki de hayır. Çünkü eski çizgi filmler kalite kokuyor. Şimdikiler ise sadece izlensin diye yapılıyor. En genel fark bu. Ne zaman logo değişse bir bozulma göze çarpmakta. 2015'ten sonrasını sürekli dizi, Gumball ve Steven Universe kurtarmaya çalışsalar da onlar da artık yok. Yani Cartoon Network için kalan tek çizgi film Kaptan Tsubasa Rüya Takımı'dır. Evet arkadaşlar, bugün nostaljik bir konu hakkında konuştuk. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olarak ve like atarak bize destek olun. Bir sonraki videoda görüşürüz.